Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Ünite 1 doğal sayılar ve doğal sayılarla işlemlerde dördüncü dersimiz. Evet, şu an dördüncü dersimizdeyiz. Hep beraber işleyelim. Diğer 3 dersimizi izlemediyseniz izlemeyi unutmayın diyoruz. Evet, sayfa görüyorsunuz 17. Sayfa 17'den başlayalım dördüncü dersimize. Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu SGK, değişen sosyal güvenlik ihtiyaç ve risklerine karşı toplumu güvence altına almak ve riskten dolayı geliri ile kazançları azalan vatandaşların başkalarına muhtaç olmadan yaşama ihtiyaçlarını gidermek için kurulmuştur. 2016 SGK istatistiklerine göre ülkemizde 20 milyon 405 bin 447 kişi sigortalı olaraktan çalışıyormuş. Bu sayıdaki rakamları 4 rakam, bu sayıdaki 4 rakamlarının basamak değerlerini bulalım diye söylemiş. Evet arkadaşlar. Basamak değerlerini bulalım demiş. Doğru mu? Evet. Gelin birlikte bakalım. 20 milyon 405 bin 447. 20 milyon 405 bin 447. Sayım bu değil mi? Evet. Şimdi bakıyorum. Dörtlerin bana ne diyor? Basamak değerlerini bulun. 4 rakamların basamak değerleri. Şimdi onlar basamağında bir tane 4 var. Değil mi? Ben bunun basamak değerini bulmak istersem, yani şunun basamak değerini bulmak istersem ne yapıyorum? Onlar basamağında olduğu için 4 çarpı 10 diyorum. Yani 40. Yüzler basamağındaki sayının basamak değerini bulmak istersem, yani diğer 4'ün basamak değerini bulmak istersem, bu yüzler basamağında olduğu için 4 çarpı 100 diyorum ve 400'ü yapıştırıyorum. Peki gelelim birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binlerdeki 4'e. Ben bunu peki kaçla çarpacağım arkadaşlar? Bu 4 sayısını. Evet, doğru bildiniz. Bu 4 sayısını yüz binler basamağında olduğu için 100 binle çarpacağım. 4 çarpı 100 bin şeklinde olacak. 4 çarpı 100 bin de 400 bin olaraktan bulunur arkadaşlar. Yani bu sayıların şeyini ayırdık. Basamak değerlerini bulduk sizle birlikte. Şimdi çözümü inceleyelim. Çözümü nasıl yapmış? Yüz binler basamağı 4, yüzler basamağı 4, onlar basamağı 4 demiş. Bizim yaptığımız gibi yüz binler basamağı, yüz binler basamağı 4 olduğu için 4 çarpı 100 bin demiş. 400 bini bulmuş. Yüzler basamağı, yüzler basamağı 4 olduğu için 4 çarpı 100 demiş. 400'ü bulmuş. Onlar basamağı, onlar basamağına 4 varmış. 4 çarpı 10 demiş. Niye 10'la çarpıyor? Çünkü bu onlar basamağı. Yani onlar basamağı dediğimiz için 10'la çarpıyorum ve basamak değerini 40 buluyorum. Burası çok önemli. Onlar basamağındaysa 10'la, yüzler basamağındaysa 100'le, işte yüz binler basamağındaysa 100 binle çarparsınız. Milyonlar basamağındaysa milyonla çarparsın. Yani aslında bu kadar basit bir şey.
Evet arkadaşlar, birlikte yapalım. 6'ya geçelim birlikte. Evet. Ülkemizde üretilen küçükbaş hayvan sayısı incelendiğinde bu sayının birler bölüğünde 232, milyonlar bölüğünde 41 ve binler bölüğünde 329 olduğu görülür. Bu sayıyı okunuşunu yazalım demiş. Bir düşünün arkadaşlar. Düşündünüz. Peki birlikte inceleyelim o zaman. Bölüklerdeki sayıları bir tabloda gösterelim ve sayının okunuşunu yazalım. Şimdi bize ne demiş arkadaşlar burada? Bu sayının birler bölüğü. Birler bölüğü neresiydi? Birler bölüğü dediğimiz ilk birler bölüğü. Yani mesela burada 447 sayısı vardı. Şurası bir birler bölüğü. Şurası binler bölüğü. Şurası da milyonlar bölüğü. Yani üçer üçer ne yapıyorduk? Sınıflandırıyorduk. Burada aynısını yapalım. Birler bölüğü mü? Birler bölüğünde ne varmış? 232. Hemen yazıyorum. O zaman 232. Binler bölüğünde ne varmış? Binler bölüğünde 329. Yapıştırıyorum hemen. 329. Peki milyon başka ne varmış? Binler bölüğünde 329. Birler bölüğünde 232. 232. Milyonlar bölüğünde de 41 varmış. Milyonlar bölüğü de şurası değil mi? Burası binler bölüğü, burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası da milyonlar bölüğüydü. Milyonlar bölüğünde 41 varmış. 41 yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi sayımız 41 milyon 239 bin 232. Okunuşu da gördüğünüz şeklinde okuyoruz. Nasıl okunduğunu daha önceki derslerde anlattık. İnanın çok kolay bir konu. Geçelim 18. sayfamıza. Evet. Burada bir tane kardeşimiz, çocuğumuz bir şeyler söylemiş. Sayılar karşılaştırılırken önce basamak sayılarına bakılır. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyüktür. 6 milyon 504 bin 703 ile 64 milyon 47 bin 3 sayılarını karşılaştıralım. Ne diyordu burada? Sayıları karşılaştırırken, ben bunu karşılaştırırken önce basamak sayılarına bakılır. Yani önce basamak sayılarına. Bakıyorum basamak sayılarına. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, işte binler basamağı, on binler, yüz binler, milyon, 10 milyon. Burası 10 milyon basamağına sahip. Bu diyor ki ben 10 milyon basamağına sahibim en çok olaraktan. En çok ben 10 milyon basamağına. Bu bana ne diyor? Bu da bana diyor ki birler, onlar, binler, on binler, yüz binler, on binler, yüz binler, milyon. Bu da diyor ki ben sadece milyon basamağına sahibim. Bu arkadaşın da söylediği şey bu. Peki bu 10 milyona sahip. Şu sayımız bizim 10 milyona sahipken bu sayımız bizim sadece milyona sahip. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki de 10 milyonlar basamağına sahip olan daha büyüktür.
Bu şekilde bunu anlayabiliriz. Diyelim ki burası 65 milyon 47 bin 3, burası da 6 milyon 504 bin 703 ya arkadaşlar. Burası 6 milyon değil de 68 milyon olsaydı, 68 milyon 504 bin 703, burası ise 65 milyon 47 bin 3 olsaydı, o zaman yapacağımız şey neydi? Artık basamak sayılarına baktım. Bu da diyor ki ben de artık 10 milyonlar basamağına sahibim. Bu da 10 milyonlar basamağına sahip. Ama 10 milyonlar basamağına bakacağız tekrardan. Arkadaşlar burası 68 milyonken burası 65 milyon. 68 mi büyük? 65 mi büyük? Tabii ki 68 büyük olduğu için her zaman için bu daha büyük olurdu. Ama gel gelelim ki burada 8 yok aslında. Yani bu 6 milyon 504 bin. Size ekstra bir örnek vermiş oldum. Burada ne demiş? Sayıları basamak sayılarına yanlarına karşılaştıralım. 6 milyon 504 bin 700 sayısı 7 basamaklıdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 basamaklıymış. 8 basamaklıdır demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu da 8 basamaklı. 7 basamak 8 basamaktan daha az olduğundan 6 milyon 504 bin 703 sayısı 7 basamaklı bir sayı. Yani 7 tane basamak saydık. Bakın böyle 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 saydık. Bu ise 8 tanesine sahip olduğu için 8 tanesini, evet görüyorsunuz 8. 8 tanesine sahip olduğu için bu bundan her zaman için daha büyük oluyor arkadaşlar. Bu bundan her zaman için daha büyük oluyor. Çünkü bu 8 basamaklı, bu ise 7 basamaklı arkadaşlar. Bu kadar. Birlikte yapalım 8. TÜİK verilerine göre 2013 yılında halk kütüphanelerine yararlanan kişi sayısı bu kadarmış. 2014 yılında ise bu kadarmış. 2013 ve 2014 yıllarında halk kütüphanelerine yararlanan kişi sayılarını karşılaştıralım. 2013 yılında, yani diyor ki 2013 yılında ya da 2014 yılında hangisinde daha fazla kişi yararlanmış kütüphaneden? Yani 2013 yılındaki şu sayı mı yüksek, şu sayı mı daha büyük, yoksa şu sayı mı daha büyük? Baktığım zaman bu kaç basamaklı arkadaş? Kaç tane basamağa sahip? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 basamaklı. Değil mi? 8. Bu ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aa, bu da 8 basamaklı. Allah Allah. İkisi de 8 basamaklıymış bakın. Ama gel gelelim ki bu 20 milyon. Şimdi 20 milyon 20 milyon. İkisi de diyor ki ben ikimiz de 20 milyona sahibiz. Ama ikisi de aynıysa, yani milyonlar basamağı aynıysa artık binler bölüğüne bakmaya başlarız. Yani binler bölüğü. Önce milyonlar bölüğüne baktık. İkisi de aynıydı. Artık binler bölüğüne bakıyorum. Binler bölüğünde burada 787 var. Burada binler bölüğünde 232 var. 787 232'den daha büyük olduğu için 20 milyon 787 bin 765 sayısı bu sayıdan daha büyük. Niye? Binler bölüğü Buradaki binler bölüğünden daha büyük. Yani 787 232'den daha büyük arkadaşlar. Bu kadar basit. Burada çözümünü anlatmış. 8 basamak dediğimiz gibi. Ondan sonra artık yüz binler basamağını kıyaslamaya başlamış. 2 mi daha büyük demiş. Yani yüz binler basamağındaki 2 mi daha büyük yoksa 7 mi daha büyük diye sormuş. Tabii ki 7 daha büyük olduğu için bizim dediğimiz gibi şu sayı daha büyük olmuş oluyor. Çünkü burası 787, burası ise 232. Yani o zaman hangisi daha büyük olur? Tabii ki de bu daha büyük olur. Veyahut burasının 20 milyon mu? 20 milyon. Peki 10 milyonlar basamağı 2, bunun da 2. Milyonlar basamağı 0, bunun da 0. 100 binler basamağı bunun 7, bunun ise 100 binler basamağı 2. Bu şekilde bakarsak da yine 20 milyon 787 bin 765 sayısı daha büyük olmuş oluyor. Yani aslında çok basit, anlaşılması çok kolay bir konu arkadaşlar. İnanın ki sizi zorlayacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde bizim bu kadar olsun. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.